We're in Toronto.
Son dönemde dünya genelinde uçak kazalarındaki artış dikkat çekici boyutlara ulaştı. Dünyanın farklı bölgelerinde yaşanan kazalar havacılık sektöründeki güvenlik standartlarını bir kez daha gündeme getirirken, yalnızca son 2 ay içinde 7 büyük uçak kazası meydana geldi. Son kaza Kanada'da kayıtlara geçti. Amerika'nın Minneapolis kentinden Kanada'nın Toronto kentine sefer yapan Delta Air Lines'a ait yolcu uçağı, iniş yaptığı Toronto Pearson Uluslararası Havalimanı'nda ters döndü. Kazada mucize eseri hayatını kaybeden olmazken 80 yolcunun bulunduğu uçakta 18 kişi yaralandı. Uçağın bulunduğu bölgeye çok sayıda acil durum ekibi sevk edildi. Havalimanı yetkilileri uçaktaki tüm yolcu ve mürettebata ulaşıldığını ifade etti. Polis kazanın nedeninin henüz bilinmediğini belirterek yolcuların çoğunun uçaktan tahliye edildiğini ve zarar görmediğini açıkladı. Büyük faciadan dönülen kazada yine yolcuların uçaktan çıkış anlarına dair yeni görüntüler de ortaya çıktı. Görüntülerde yolcuların ters dönen uçaktan tavandan açılan bir boşluk sayesinde çıktıkları görüldü. O anlarda yolcuların panik dolu kaçış anları cep telefonu kameralarına yansıdı. Kazayla ilgili yetkili ekipler tarafından soruşturma başlatıldı. Firmanın Toronto Pearson Uluslararası Havalimanı'ndan gün içinde gerçekleştirilmesi planlanan diğer uçuşları kaza nedeniyle iptal ettiği belirtildi. Delta Air Lines kazanın nedenine ilişkin açıklama yapmazken, Kanada basını olay sırasında bölgede şiddetli rüzgarların estiğine dikkat çekti.